Hani şeylerde Bulgarca. Gülzar'a kaftan yaptım ya. Uyku geldi uyku.
Neden karanlık gibi çöküveri?
Sen öyle görüyorsun. Değil karanlık ya.
Hı?
Gençler.
Eşi.
Hadi siz sallayın ben sofrada.
Eşim. Metin'im. Yat Meço. Yat ana, huysuzluk yapma şimdi, aga gibi yat.
Nenni sallayacağım değil.
Yok deden de nenni. Metin'im. Güzel yatsana bana ne?
<laughs> Işık iyi. Ay çok güzel ışık suratı. Pamuk gibi.
Oruppi. Metin. Metin'cim.